Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight üç bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight üçe ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki Shadow Fight üç bölümünde eski dostumuz e, Gizmo'yu alt etmiştik. Kendisi gölge enerjisini satıp zengin olmasıyla kelime tam anlamıyla çığırından çıktı. İşte seni çıplak ellerimle öldüreceğim vesaire falan demişti. Ama kendisi rahat bir şekilde alt etmiştik. Gayet iyi performans sergilemişti aslında. Ama neyse. Ondan sonra e, kürenin Sarge'da olduğunu ve asıl tehlikenin o olduğunu öğrendik. Hemen yola çıktık. İşte bizi doldurmak için özel süvari falan tuttu. Ondan sonra arenaya geldiğimizde şu an infaz bölümündeyiz. İnfaz kısmındayız. İnfaz yerine geldiğimizde bir gölge eriyle falan dövüştük. Kendisini de alt ettik. Ondan sonra cellatla mücadele edeceğimiz söylendi. Cellat da hiç yenilmemiş. Yani kimsenin infazdan kurtulamamış. Eğer ki cellatı yenersek, şu anki karşılaşacağımız cellatı yenersek istediğimiz kişiyle kapışmaya hak kazanabilecekmişiz. Bu da tabii ki de Sarge olacak. Daha fazla Shadow Fight üç videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Öncelikle başlamadan önce sizlere göstermek istediğim tatlı bir sandık açılımı var. Ondan sonra düello sandığı artı bir tane daha nadir sandık var. Onu açacağım. Ondan sonra da cellatla kapışmaya geçeceğiz. Evet sevgili dostlar, sandık açımımız bu şekilde. İlk defa efsanevi sandık açtığım için o efsanevi sandığı ekstrada yavaşça bir göstermek istedim. Mızrağın çıkması acayip iyi oldu çünkü mızrağı geliştirmeyi düşünüyordum. Neyse, düello sandığını bir açalım önce. Zaten buralarda öyle çok fazla bir şey çıkmıyor. O yüzden pek bir beklentim yok. Balta falan çıktı fırlatma silahı olarak, o da bayağı iyi oldu. Çünkü benim Arbalet bayağı bir çöptü. Ondan dolayı bayağı tatlı oldu. Şimdi nadir sandıkta açıyoruz. Buradan da çok bir şey çıkmasını beklemiyorum ama olsun yani ekipman ekipman en azından gelişiyorlar. Çıktıkça gelişiyorlar. Seviye atlıyorlar vesaire. Para falan da veriyor. Para vermesi açısından da iyi olduğundan, paraya da ihtiyacımız olduğundan iyi diyorum, geçiyorum. Maraton görevi tamamladık mı peki? Buradan da ekstra ödüller falan alabiliyoruz ya. Şu an iki bin dört yüz kırk puan var. iki bin beş yüz olduğunda ekstra Lejyon paket, destansı takviye paketini alabilecekmişim. Evet, şimdi yavaştan artık hikayeye dönelim. Cellat'ı yen. Hadi bakalım. Zorluk normaldi geçen bölümün sonunda. Allah'tan Cellat'la hemen mücadele etmemişim. Daha Sarge'la mücadele edeceğiz. Bakalım ne kadar zorlayacak bizi. Şu an silahımız aşırı güçlü. Zırhımız gayet iyi. Kaskımız kötü ama. Kaskımız sıkıntılı. Aldık bu arada. Güzel, ilk round'u aldık. Ben ilk defa Cellat'la mücadele ederken aşırı zorlanıyorum. Ilgında yani çılgında oynuyordum. Ağzıma burnumu dağıtıyordu Cellat ya. Bir de böyle özel animasyonları vesaire falan var. İçimden geçiyordu yani. Şimdi neyse ki zorlayamıyor beni. Allah'tan her gün Shadow Fight üç videosu çekmiyorum da böyle kombolar falan yapıyor. Mahvediyor yani. Adam oynuyor yani. Bakar mısınız şuna? Ekipmanlarım çöp olsa yok edecek beni. Neyse yeter bu kadar bu arada. Tık. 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 Yat aşağıya. Cellata bak ya. Yine bir şeyler denedi ama zorluk kolay olmasa zorlayabilirdi. Allah'tan kolaydaydı. Şansımız var. Evet, bir dövüş kaldı. Bir dövüş daha kazandığımız anda dört seviye olacağız. dört seviye olmakla beraber etkinlikleri falan yapabilmeye başlayacağız ya. Oyun açılacak iyicene. Heh, sadece geldi. Yani istediğin kişi ben değil miydim? İyi, hak ettin. Seninle savaşacağım. Daha sonra hadi bakalım. Eski tarzda dövüşeceğiz. Gölge tekniği yok. Yalnızca saf güç var. Hadi bakalım. Sadece durdur. Sadece durdurmadan önce abi. Sadece durdurmadan önce ben bir tane normal dövüş yapmak istiyorum abi. Normal bir dövüş yapalım, ondan sonra sadece dövüşelim. Çünkü video bir tık kısa olacak öyle olduğunda biliyorum. Dedim diyorum bari ekstra bir dövüş yapalım, ondan sonra Sarge'la dövüşelim. Güzel bir boss fight olacak ama. Sarge'la nasıl dövüştüğümüzü hatırlıyorum. Adam baya baya böyle yok ediyordu yani beni. Tabi o zamanlar oyuna yeni yeni başlamıştım ya. Bilmiyorum oyunu tabi. Ondan dolayı da zorluyor olması normaldi. Bakalım şimdi ne yapacak bize karşı. Şimdi oyuna karşı ekstra bir tecrübe sahibim. Zaten her gün oynuyorum. Sürekli düello falan yapıyorum. Ocak maratondaki puanımdan anlamışsınızdır hani. Ondan dolayı çok daha rahat bölümleri geçebiliyorum. Combo falan çıkartabiliyorum. Yani oyuna şu an biraz daha hakimim. Biraz öğrendim yani ama öğrenmeye devam edeceğim. Farklı farklı silahlar da kullanmaya çalışacağım. Şu an hani mızrak çok güçlü olduğu için mızrak kullanıyorum. Mızraktan da memnunum zaten. Oynayışı gayet keyifli. Bir de şöyle geriye dönerken böyle üç yüz altmış derece döndürüp vuruyor ya. Onu o acayip tatmin ediyor beni ya. Acayip güzel ya.
Bu arada e, bu ekstra görev dövüşlerini yaparken kesinlikle videoyu izleyin. Ben videoda olduğum için izlemeyeceğim. beş mücevher veriyor her seferinde. Yapın. Muhakkak yapın. Mücevher kazanmak kolay değil çünkü. Hani bu görevleri yaparken muhakkak ve muhakkak gidin. Videoyu izleyin dövüş sonunda. Evet. Boss fight zamanı. Sadece durdur. Hadi bakalım. Gölge enerjisi yok diyor ama gölge gücü yok diyor ama bakalım ne yapacak. Bakalım ne olacak. Gel bakalım Sarge. Gel bakalım. Hanedancı beynini yıkamış. Öyle mi diyorsun? Sana bayağı bir şey söylemiş ama. Gölge küresiyle alakalı. O zaman niye arkamızdan işler çevirdin, süvari falan tuttun? Madem öyle bir şey yok. Madem beynimiz yıkanmış. Ha? O zaman neden bunları yaptın Sarge? Söyle bakayım. Bir de kask da kullanmıyor utanmaz. Kask bile kullanmıyor. Bir de kask taksa herhalde içimizden geçerdi. Bu arenadan canlı çıkmayacaksın. Küre benim olacak. O zaman ordulara ihtiyacım olmayacak. Ben kendim bir ordu olacağım. Hani yoktu lan? Oğlum hani yoktu? Hani gölge gücü yoktu? Gel bakayım buraya. Yanlışlarımdan birisin. Söylediği şeylere bak, pisliğe bak ya. Sen hayırdır Sarge? Sen hayırdır? Sana acımayacağım. Kritik vurmamıza rağmen bu arada şey yapamıyor. Kalk ve dövüş. Dövüşürüz kardeş. Yeter ki iste. Yeter ki iste. Tık. Al. Yat bakayım yere. Seni iyi yetiştirmişim. Evet, iyi yetiştirmişsin. Ama yeneceğim seni. Asıl sen buradan canlı çıkamayacaksın. Gölge küresini kötüye kullanmak neymiş göreceksin. Yapabilirsin. Şimdi bile. Bu arada düşmüyor yere ha. Harbiden düşmüyor. Kritik vursam bile yere düşmüyor. Çok vuruyor bu arada ha. Zorluk kolay olmasa yok olmuştuk. Yat aşağıya Sarge. Ne kadar nankörsün. Ne oldu, seni alt ettim diye nankör mü oldum? Yat aşağıya. Evet, ilk bölümün boss'unda sizlerle beraber geçmiş olduk. İlk bölümü tamamlamış olduk herhalde bu şekilde. Seviye dörtte olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım neler kazanmışız. Çelik arbalet seviye atladı. Hançerler seviye atladı. Baltamız seviye atladı. Ben efsanevi baltayı tercih ederim yine de. Evet. Süt çocuğu. Benim elimde onurlu bir şekilde ölebilirdin. Ama senin için hala bir askeri mahkeme olacak. Hiçbir şey kazanmadın. Kaçtık. Şimdi kaçmalıyız. Başkentte bizi bekleyen insanlar olacak. Ardından saraya gideceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet, güncelleme gerekiyor. Şimdi sevgili arkadaşlar siz... Şimdi ben videoyu burada durduracağım. Güncellemeyi gerçekleştireceğim. Ondan sonra güncelleme tamamlandıktan sonra kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz.
Bölüm iki. Hanedanlık. Hadi bakalım yeni bölüme geçtik. Hayırlı uğurlu olsun. Vaktimiz az. Efendi Galen. Bu lejyoner beni kurtardı ve o kişi o bulunmamalı. June, canım seni çok özledim. Senin bu arkadaşını saklayabiliriz. Önce kıyafetlerini değiştirmesi gerekecek. E tabii yeni hanedanlığa geçtik ya. Benim okulumda kalabilmem ve dövüşçü kalabalığın arasına karışabilmem için sana bazı hamle ve numaralar öğreteceğim. Tamam, peki. Mecbur dövüşeceğiz bu arada. Galen'in eğitimine katlan. Hadi bakalım eğitimine katlanacağız şimdi. Neyse yeni hareketler öğrenirsek tatlı olur ya. Gerçekten yeni hareketler öğrenmemiz hoş olur. Ne güzel Shadow Fight ikide yeni hareketler öğreniyorduk. Seviye atladıkça. Hadi bakalım. Bayağı tipimiz değişti ama ha. Bayağı değişmiş yani. Bu arada kılıçlar güzel. Kılıçlar tatlı. Bu arada Galen hocam tekte şey yapmaydın iyiydi yani. Aa. Aa. Hocam bir salın beni. Hocam bir salsanız beni. Hocam. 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 Hocam dövmeseniz beni. Az önce boss dövüşünden çıktım. Hani bu biraz fazla değil mi? Uf ne güzel combo yapıyor bu arada. Ay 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 ay. Ay acayip iyi ha. Ben bu silahların bu kadar güzel combo yapabildiğini unutmuşum. Keyifli. Keyifli, ben seve seve oynarım bu silahla. Ama mızrak daha iyi. <laughs> Mızrak daha iyi yine de. Hadi bakalım Galen hocam round iki. Let's go. Ulan gölge şeyi de kullanamıyoruz ya. Orası bir tık tatsız. Hemen döverdim ne güzel. Güzel. Güzel başladık. Güzel başladık. Ama hoca beni dövüyor ya. Hoca beni dövüyor. Yani amacım beni eğitmek değil mi? Niye böyle dayak atıyorsunuz ki hocam bana? Acıyor ama hocam. Hocam. Hocam acıyor diyorum. Acıyor. Tık acıyor. Hocaya bak ya, içimizden geçti ya. Neyse yendik hocayı. Yehu! Hocayı yendik. Eğitim derken hocayı yendik. Let's go. Tamam biraz X P aldık doğal olarak. Ana hikaye şeyi olduğu için. Yeni özel hamle falan. Tabii yeni set gelmiş oldu. Hoppa yeni boya. Kadim yosunlar. Görünmeden saraya gitmemiz gerek. Efendi Galen, birisi bize yardım edebilir mi? Yalnızca Demirci Link yardım edebilir. Hizmetteyken gizlice onun portallarını kullandık. Wow, portalları falan varmış. Günlük ödülümüzü alalım. Ardından set falan tamamladık ya. Set ödüllerini de sizlerle beraber alayım da unutmadan. Tebrikten bir boya elde ettim. Nasıl kullanacağını göstereceğim. Tamam göster hocam. Göster Cuncum. Hocam ne ya? Bir boyayı herhangi bir set uygulamak için koleksiyonlar menüsünü açmalı ve ardından özelleştir tuşuna dokunmalısın. Peki. Ödül önce talep et. Sonra özelleştir. Özelleştirdikten sonra yeşili seçeceğim. Ondan sonra uygula diyorum. Tamam. Tamam. Şu ana itibaren kullanmış olduk. Seti uygula diyorum.
Tamamdır. Yeşil oldu şimdi. Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Ayrıca eşyaları envanterini ayrı ayrı boyayabilirsin. Hayır, şimdi bu seti var sayılan renklerine geri yükleyelim. Tamam. Yani artık istediğim zaman kullanabileceğim. Anladım. Boyadığımda istediğim zaman kullanabileceğim. Hepsi tamamdır. Bu arada artık e, bu setin boyalı ve varsayılan tasarımları ikisine de sahipsin. İstediğin zaman değiştirebilirsin. Teşekkür ederim. Yeşili tercih edeceğim ya. Yeşil daha çok hitap ediyor şu anda. Üste daha uyumlu. Diğer ödülleri de toplayalım sizlerle beraber abi. Şu ödülleri bir sizlerle beraber alalım. Yukarıya bir kaydırayım. Ne kadar ödül varsa hepsini alayım. Bu arada şey setimiz, desant setimiz tamamlanmış. üç bin yüz jeton, yüz elli de gölge enerjisi tatlı. yetmiş beş gölge enerjisi buradan. yetmiş beş daha buradan. üç yüz jeton, üç yüz jeton, üç yüz jeton. Efsanevi setleri falan tamamlayınca böyle devasa büyük ödüller falan veriliyor. Sadece setin bir parçası var. Bu set neymiş? Sıvılaştırıcı seti. Bunları da yavaş yavaş zamanla tamamlayacağız inşallah. Bu ne abi? Özel. Bunlar da özel olduğu için direkt mücevher veriyor. Okey, anladım. Güzelmiş ama havalı. Ee, ücretsiz mücevher elde etme şansını kaçırma. Göster bana. Bir dakika, benim buna bakmam gerekiyor. Benim buna bakmam gerekiyor. Tamam, bir şey yokmuş. Tamam tamam. Bir şey yokmuş. Bu ne? Ha, etkinlik. Etkinlik bileti. Tamam, okey. Ee, buradan alabileceğim bir şey var mı? Anahtar alacağım tabii ki buradan. Ardından yeni özel yetenek şeyini alacağım. İhtiyacım olacağını biliyorum çünkü onlara. Aa, Marcus'un seti değil mi bu? Felser'mış, özür dilerim. Ben Marcus sanıyordum ama neyse. Şu Guandao'nun özel hamle şeyini alacağım. Hadi bakalım, şunu da alalım. Biraz fazla para harcıyorum biliyorum ama bunlar lazım olacak abi ileride. Çünkü yani bütün silahları öyle böyle kullanacağımız için ileride ihtiyacımız olacağını biliyorum. Hafif süvari kılıçları. Bunları biz elde ederiz zamanla zaten. Tekliflere bir bakayım. Bayağı bir teklif var çünkü. Bayağı teklif var. O yüzde şu sağdaki kârlı teklif acayip iyiymiş bu arada. O elli mücevher, beş yüz gölge enerjisi, altı bin beş yüz jeton. Hediyeyi talep et. Tamam. Satın alma yapmam gerekmiyor değil mi? Aldım şu anda. Evet, aldım. Bu ödülü kaçırmayın arkadaşlar. Güzel ödüller. Güzel ödüller. Tatlı, gayet tatlı. Onun dışında başka alabileceğim bir şey var mı? Yok abi. Şu an bir şey yok anladığım kadarıyla. Şu silah bayağı güzel bu arada. Biliş bıçağı. Bende vardı bu. Ay, yanlışlıkla tıkladım. Birazcık aşağıya kaydırınca fark ettim ki sağdaki teklifi görüyorsunuz değil mi? Toplam altmış tane e, altın anahtar veriyor. Yani iki tane efsanevi sandık açabiliyoruz bunun sayesinde. Belki ben bu teklifi satın alabilirim. Belli olmaz. Ya da olmadı en kötü şu beş doksanlık teklifi alırım ya. Ama o da değmez o kadar ya. Bilmiyorum. Kararsızım açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Neyse, daha sonra değerlendiririm onu diyerekten. Şöyle bir ekstradan bir inceliyorum. Bakıyorum alacağım bir şey var mı ekstra? Yok sanırım. Bayağı paramız var ama boşa harcamak istemiyorum kesinlikle.
Acil durum. Yerel pazarda aa, tabii artık etkinlikleri açtık ya. Etkinlikleri açtığımız için sevgili arkadaşlar yayın var. Yayın olacak bu akşam. Küçük bir kuş bana senin gölge enerjisini nasıl başarabileceğini bildiğini söyle. Yardımın işime yarayabilir. Bir kaza gerçekleşti. Pazarda bir gölge hattı patladı. Felsher'lar bu tür kazaların sonuçlarını etkisiz hale getirir. Ama bir sorun var. Deliler, borulardan gelen çiğ gölge enerjisi halüsinasyonlara neden olur. Psikopatları kovarken alana pompalama yapmaya devam ettiğini hayal et. Yeni ekibim sadece çaylaklardan oluşuyor. Bizi koru, tamam mı? Sana nişanlı ödeme yapacağım. Bunlarla ekipmanları yükseltebilirsin. Tamamdır. Eyvallah. Teşekkür ederim. Bilet falan gerekecek vesaire. Yayın olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Eğlenceli bir yayın olacak. Bu arada bu Lejyon'daki kalan yan görevleri bitirmediğim için onları yapamayacak mıyım artık? Onu merak ediyorum. Çünkü şu anda istesem de yapamıyorum sanırım. O bayağı üzücü. O can sıkıcı abi. Merhaba Link Galen. Senin o gölge portalını bizi saraya gizlice sokabileceğini söyle. Selamlar Jun. Öyle bir portalın çok fazla gölge enerjisine ihtiyacı olur. Ve artık şehirde yeni bir okul da var. Çok fazla gölge kaynağı istiyorlar. Şu anda ön bahçemde onlardan biri var. Yanılmıyorsam bir müjderi. Tamam, onlara uğraşırız daha sonra. Şimdi ben yavaştan videoyu sonlandıracağım. Daha fazla uzatmadan. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bayağı eğlenceli bir bölüm oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ödül varsa buradan toplayacağım, sonra çıkacağım. Ee, videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.